Hamza çok acıktım. Gel bir şeyler hazırlayalım, yiyelim hadi. Hazır mısın Hamza? Ben de hazırım, o zaman başlayalım. Evet, evet. İyice bir yoğuralım, malzemeler birbirini alsın. Ondan sonra domates rendemizi ilave edelim. Vay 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 vay. İşte böyle. İşte böyle yoğuruyoruz. Şimdi biz bunu yoğurduktan sonra mutfağa gidelim. Bir börek yiyelim. Bir hamburger yiyelim. Bir içli çiğköfte de yiyelim mi? Yer miyiz içli çiğköfte de beraber? Yeriz.
Sushi scallion yapacağız. Scallion.
Yaparız. Yapacağız. Sushi de scallion da yapacağız. Seni Maraş'a götüreyim pul biber fabrikasına. He? Gelir misin?
Gelirim abi.
Orada pul biber yapalım. Çiğköfte yapmak bir sanatsa o zaman ben büyük bir sanatçıyım. Evet, evet. Yaklaşık 10-12 dakika sürdü. Değil mi Hamza?
Evet.
Hazır mısın?
Hazır.
Hazır mısın? Bu kadar kaldırabiliyorum. İyi mi? İyi, güzel. Evet, evet. Bu şişman arkadaş. Sen benim neyimsin?
Kızı.
Kızımsın, evet. Hadi ye bakayım.
Daha güzel ye böyle. Daha her zaman yediğin gibi ye. Olmuş mu? Tamam mı? Bitirelim. Sushi dürüm yapalım. Yapalım değil mi? Ne bırakalım içine? Her şeyi bırakalım içine. Of of of. Nasıl yemeyeceğiz şimdi bunu? He? Nasıl yemeyeceğiz bunu? Sana dedim çok acı olmuş. Gel bunu da sen ye. Şimdi bir scallion yapalım. Of be. Nasıl yemeyeceğiz şimdi bunu? He? Gel. Hadi mutfağa. Sushi dürüm yedim, doymadım. Scallion'ın tadına baktım. Şimdi bir börek yapalım, yiyelim. Ondan sonra da bir hamburger.
Evet Hamza, ne yaptık? Çiğ köfteyi yufkaya sardık. Yumurtaya, şimdi galeta ununa. Birazdan kızartıyoruz bunu. Allah be. Ya ben bu börek işini de çabuk kaptım ha. Kendime geçen gün sebzeli de yaptım. Çok güzel oldu. Kavurma, biraz domates, peynir. Hadi gel pişirmeye. Şu an içi pişiyor. Şu an içi pişiyor. Hazır mısın? Çıktı bak. Gel abi. Of. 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 Yesem mi?
Sıcak.
Sen ye. Gel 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 gel. Yandım yandım, çok sıcak. Boyum yetişmiyor daha. Boyum yetmiş daha. Bu kadar oldu. Bu kadar oldu. Bir kolye boyu kadar oldu. Bir ayran ver, çok sıcak. Ne kadar da sıcak olsa çok güzeldir. Evet. Aşığım sana doyamıyorum. Ne de güzelsin. Bakamıyorum. Evet. Nasıl yemeyeceğim bunu? Böyle.
Ne dedik? Aşığım sana doyamıyorum. Ne de güzelsin bakamıyorum. O zaman soğutmadan gönderelim bunu. Hamburgerimizi yapalım. Tamam mı Hamza? Ya ben daha ne yapayım? Gel bak gel. Yanıyor yanıyor. Her gün böyle. Hep böyle. İçini alalım biraz. Diyetteyiz ya. Çok sıcak. Ya ne kadar güzel oldu. Baksana ya. Evet Hamza. Gel buraya gel. Yeter beni çektin yeter. Ya baksana şu güzelliğe ya. Baksana ya. Kendimi bugün yine kaybettim.
Evet.
Yeter. Bitti bu kadar. Doyduk. Yeter hadi.